Kaçma be kardeşim. Lan ne oluyor? Adamda speed var.
Oğlum adam.
Ay kim? Aa bitti bitti bunlar mallar. Ay bir switch attım. Herkese selam arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir şekilde lobideyiz. Hepinize hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir şekilde lobideyiz. Neden lobideyiz kardeşim? Onu hemen size söylüyorum arkadaşlar fazla uzatmadan. Bak gördüğünüz gibi şu an şu setimi gördüğünüz gibi ismi KK seti. Bak size şuradan göstereyim. Bak isme bakın, KK'cı seti diyor.
Ama arkadaş
Şu an arkasında bir şeyler yazıyor. Taylor Park falan filan, anlamadım, bir şeyler yazıyor orada. Yani bu seti ben ilk defa görüyorum ve bana şu drop'tan geldi dedim. Her gün bir drop geldiğini kontrol ediyorum. Şöyle güzel bir set geldi. İşte 3000 G parasınaydı. Ha dedim ben bunu bir alayım kardeşim. Bir göstereyim yani. Vallahi ben ilk defa görüyorum. Ha bilmiyorum değerli setimi onu da bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız çok sevinirim kardeşim. Bir like atarsanız çok mutlu olurum.
bu arada
Şimdi güzel bir şekilde klasik maçına geçerim. Let's go diyorum.
aynen arkadaşlar marketten baktık bulamadık yani, bilenler varsa eğer markete falan varsa bir yazın ya.
Ay bak şuradan falan bir iki baktım şöyle. Bulamadım. Siz yazın arkadaşlar bu PUBG'nin neresinde, nerede saklanıyor bu set? Bunu bir öğrenelim. Hadi let's go. Arkadaşlar gördüğünüz gibi maçımıza geçtik hızlı bir şekilde. Sesi toplanma falan alanında denedim yani cidden hitbox falan düşük yani. Scrim'de falan kullanabilir kardeşim. Turnuvadır falan. Yani güzel. Tamam şimdi güzel bir şekilde atıyoruz. Gelenler de var.
Ben de sana katılıyorum.
Tamam ben de sana katılıyorum. O zaman ikimiz de birbirimize katılmış oluyoruz. Ve bize şu an bir tane silah lazım.
Allah Allah.
Tamam.
Ben sniper buldum.
Adama bak. Sanki görünmez oluyor yeri.
Bu ne oğlum? Sasuke bunu vursana.
Oğlum kilimi çal. Dur.
Sasuke bana gel.
Dur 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 gelemem bekle. Bende de bir sürü adam var. Kaçma be kardeşim.
Gel lan. Oğlum bana yaklaşsana bana.
Lan ne oluyor? Adamda speed var. Naruto artık benimle oyna, benimle oyna.
Helal lan çocuk.
Oğlum adam ışınlandı lan bir anda önüme.
Bir bakıyorum.
Vallahi korktum ya. Yok böyle bir şey. Şunu bir basayım ben.
Sasuke tepeye bak. Lan o ne? Ben bitireceğim kendimi.
Girdim.
Tamam. Tamam tamam. Bir daha gelelim hızlıca.
Ben de geleceğim büyük ihtimalle bir tane.
Oğlum adam bir
Ay iki aa bitti bitti bunlar mallar. Ay bir suç attım. Bombayla öldükten sonra yemin ederim.
Harbi mi? Ciddi misin? Ne yaptın?
Allah çarpsın. Çok güzel oynadım, çok güzel oynadım, bekle.
Ciddi mi direkt oraya yoksa çıkayım atlayayım.
Atla atla direkt oraya atla, direkt oraya atla.
Aa kendini de öldürmüşsün. Oğlum ne yaptın?
Oğlum ben çok fena oynadım orada.
Abi bir insan zeki olur da bu kadar olmaz ya.
Bir insan bu kadar da... Harbiden bak ya. Bunlar hepsi yeni atladı, haberin olsun ha, gel gel gel.
Diyordu.
Gel bana yine bunlardan intikam alalım. Killerim geliyor benim tek tek.
Bekle.
Helal olsun dayı oğlum.
Bekle gelin. Helal.
Lan ölmemiş.
Bay.
Öldü sandım lan adamı. Tamam tamam gel canına bas, sonra da oynarız. Oğlum ne güzel oynadık be abicim. Çok iyi bir set.
Oğlum harbiden burayı çok iyi oynadık ha.
Set bana iyi geldi ha.
Baksana sete oğlum bak bak.
Güzel set değil mi? Aynen aynen.
Ben de gideyim.
Hitbox falan da çok iyi. Adam. Nereye zıplıyor? Sabahtan beri vuracak bizi. Çok baygın yaptım ha. Arabaya direkt finishleyelim killerimi. Aa öldüreyim mi? Çok teşekkür ediyorum abim.
Öbür abi.
Öpüyorum seni, bay bay. Adamsın abi. Naruto yanıma geldi direkt bana dedi ki öldür öldür.
Eyvallah eyvallah.
Ha.
Helal lan adama.
Hiçbir şey demedin ha. Şimdi adamsın. Gel gidelim hadi. Vurdum. Bekle bekle arka.
Ki en az ikiler tamam mı? Sasuke.
Efendim.
Geliyorlar bak açıktan. Dur bekle.
Tam bekle oynasınlar. Bekle bekle bekle.
Ben çıkacağım tamam mı? Sen vur onları.
Arabayla mı?
Aynen.
Bekle.
Hadi hazır ol. Vur vur. Helal. Helal. Bu kadar gördün mü?
Kardeşim çok iyisin ya. Güzel güzel, ellerine sağlık kardeşim. Taktiksel oynayışlar iyidir yani. Bizlik. Şu taraftan bot geliyor.
6x aratayım mı?
Oğlum hile mi oldum lan ben, ne kadar güzel oynuyorum. Adam. Ay Allah'ım Allah'ım. Bak bak bebeğe bak bak. Ulan bitirse düşürse var ya direkt finishler bak direkt. Nefes bile almadan.
Mi?
Arkadan buggy geçiyor. Araba geçiyordu galiba aynen. Drop'a gidiyor ya.
Aynen geliyor geliyor.
Geliyor mu, emin miyiz?
Geliyor lan. Durdum orada.
Nerede lan?
Bak bak.
Durdu durdu, gel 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 gel. Gel bin arabaya.
Yo arkada da araba var. Gel. 3 eder.
Bu görünmüyor, bu görünmüyor.
Gözükmüyor.
İyi yedi benden de.
Dükkan mı?
Ay abicim markete. Allah Allah.
Market mi var oğlum? Aa para var lan bende.
Aynen gidelim gidelim. Bir şeyler alalım ya. Az aceleye gerek yok kardeşim. Bu taraftan hatta skanlar vardı. Hangara dikkat edelim.
Aynen direkt oradan gel vurursun onu. Gel gel gel.
Gelsin görünmüyor.
Arkasından başkası DP.
Düşmemen lazım.
Tam bomba çektim. Sen rahat mısın? Rahat mısın?
Rahatım ben, rahatım.
Bu gitti büyük ihtimal. Tamam.
Tamam bitireceğim bunu direkt.
DPG kaldı sadece. DPG'ye dikkat et. Gördüm gördüm gördüm. Bunlar hiç mi vurmadın? Gel. Araba nerede?
Vallahi hiç vurmadım. Canın az.
Fazla bunlara. Oğlum maskara şu kutularına baksana.
De şeyde bir tanesi çok gitti.
Oğlum botu vurdu, botu vurdu. Bunlar iki falan değil. Ama yine dikkatli oyna sen.
Tamam bekle sen gitme gitme.
Ha bot finish dedim, bekle. Nerede?
Ha duvarda duvarda. Helal.
Oğlum haritaya baksana, full maskara lan buralar.
Oğlum vallahi full yani. Yok böyle bir şey ya. Çok iyi oynadık.
Kardeşim çok iyi çok iyi tabii, gel. Araba durmuş arkadaşlar burada.
İki bak yine.
Hızlı bir şekilde her yeri temizleyip yine kardeşim hızlı bir şekilde dolaşıyoruz. Daha fazla kill istiyoruz kardeşim. Aha. Aha aha.
Pazara. Yanlış duymasıysan dışarıda da biri var. Ha evde de bir.
Çok iyi. Kim miydi bunlar?
Ya dışarıda birinin sesini duydum gibi ama.
Daha var mı? Dolaşalım. Bot bot.
Helal. Bu nasıl bot oğlum?
Vallahi bottu.
Mata. Türk.
Ne bileyim bottu oğlum.
Oha.
Hayırdır lan, bize bot olarak mı görüyorlar oğlum bak.
Harbiden bot. Lan Babici.
Yargı dağıttım. Oğlum Naruto 30 çok fazla kill aldım ha.
Kaç kilim var?
27.
27. 5'ini de alırsan 32.
Killimi çalmazsan 28 olurdu. Ha gördüm, bekle bekle bekle.
32 alırsa aa zıplıyorlar galiba. Hayır yattı.
Oy.
Sasuke sağda biri var.
Biliyorum biliyorum.
Sasuke sağdan oynuyor. Sağdan oynuyor. Senin dikkat.
Bekle. Naruto birine bir sprey atmışım, adam oyunu silmiştir şimdi. Oradan vallahi iki baygın galiba. Biri yatan vardı. Orada bir garanti bir tane baygın da.
Tam birini finishledi.
Ama çok iyi sprey attım birine ya. Benim eller yanıyor yemin ederim.
Oğlum finishlenmişler lan galiba. 3 kişi gitmiş.
Ya bu saatten sonra ölsek ne olacak lan Naruto?
Burada biri yere yatıyor bak.
<clears throat>
Ama bug'dan ayaktamış. Hah yatıyor aynen.
Yok yok zor. Selamünaleyküm, nasılsın, iyi misin kardeşim benim? Benim.
Videoda mısın abi?
Evet videodayım. Vurabilir miyim? Tamamdır, öpüyorum seni, teşekkür ediyorum, bay bay. Ya maç bitti sandım lan. 31 kilim oldu. Son bir.
Son bir.
Büyük ihtimal evdedir ha. Aynen lan, bunlar direkt finish yemedi ya.
Olabilir, evde olabilir.
Bu pusuyor olabilir ha. Aynen aynen. Aa, bomba gibi gidiyoruz kardeşim.
Aa burada burada.
Nerede?
Lan!
Watch out!
Kulübede oğlum.
Yemin et.
AFK.
Harbiden mi?
Vallahi.
Alo. Naruto ne oldu lan sana?
Oğlum çıkamıyorum, vur bunu vur.
Oğlum harbiden arkadaşlar.
Lan çıkılmıyor, vallahi çıkılmıyor.
Çok iyi bir maçtı. Öyle lan artık. Çok iyi bir maçtı arkadaşlar harbiden.
Of 12 bende de 4 30.
Güzel değildi. 36 kill 32 kilom var. Harbiden çok güzel bir maçtı arkadaşlar. 35 puan aldım. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Yani güzel değildi. Böyle güzel videoların yine devamını gelmesini istiyorsanız lütfen bir like atıp bir de abone olursanız beni çok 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 mutlu edersiniz. Görüşmek üzere diyorum. Öpüyorum sizi arkadaşlar. Cidden bu arada set işe yaradı. Set de bu arada ikinci maçım değil mi? Aynı ikinci maçım, ilk maç adam gelmemiş, çıkmıştık. Güzel, iyi. Görüşmek üzere diyorum. Öpüyorum sizi arkadaşlar. Bay bay. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
Minimum, minimum sloth, minimum, minimum stress.